Roblox bayağı popüler bir oyun. Herkes çok fazla oynamayı çok seviyordu. Ama geçtiğimiz bir yıl içerisinde Roblox kapatıldı. Neden kapatıldığını ve ne zaman açılacağını kimse bilmiyor. Biz de aslında ne zaman açılacağını ben bile bilmiyorum. Sadece açılacak mı sorusuna da cevap vereceğim. Biz de bugün Roblox açılacak mı? Aynı zamanda Roblox niye kapandı sorularını cevaplayacağız. Başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca hype de atmayı unutmayın. Bedava bedava hype atabiliyorsunuz. İsterseniz paralı da atabilirsiniz ama çok gerek yok paralı atmanıza. O zaman daha fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim. İlk olarak herkesin merak ettiği bir soruyla başlayalım. Roblox neden kapatıldı? Roblox'un kapanma sebebi tam olarak şunlar. Birincisi sohbetler. Oyunda yaptığımız sohbetler bayağı garip işte. Bazıları işte yok işte sevolak mı? Yok işte sevolak mı işte. Bazıları toksik oluyor. O yüzden Roblox bu kararlardan dolayı da pardon şey Türkiye'de bu kararlardan dolayı da Roblox'u erişim engeli getirildi. Bunun aslında sebeplerinden birisi şu. Düşünün mesela bir Brookhaven'a falan giriyorsunuz. Ve girdiğiniz zaman da hani 5 dakika falan geçiniyorsunuz. Sonra birisi de diyor ki sevolak mı? Arkadaş olak mı? Cart curt. Hani düşünsenize birisiyle yeniden yeni birisiyle tanışıyorsunuz ve direkt daha selam yazmadan sevolak mı? Sizce bu ne kadar mantıklı? Yani anlayacağınız Roblox kitlesi yüzünden kapatıldı. Ayrıca sessiz sohbette bazı insanlar işte kötü şeyler söyleyebiliyor veya chatte küfür edebiliyorlar. Bu yüzden ise Roblox şöyle bir karar aldı. Artık Roblox'ta kendi yüzünüzü doğrulamazsanız eğer Roblox'ta chat'i kullanamıyorsunuz diye biliyorum. Evet. Eğer kendi yüzünüzü doğrulamazsanız chat'i kullanamıyorsunuz. Hatta hesabınıza giremiyorsunuz. Mesela diyelim siz 6 yaşındasınız. Eskiden Roblox mesela diyelim siz 6 yaşındasınız. Ve siz ama yaşınızı Brookhaven gibi oyunlar oynamak için 15 yaşına girdiniz. Sizce hani bu ne kadar mantıklı? Sonra çocuklar işte anneleri diyorlar ki anneciğim bu oyun nasıl bir oyun ya, nefret ediyorum ya, bu ne kitleye bak çevolak. İşte bu nedenler dolayı da işte Roblox kapatıldı. O yüzden de Roblox ilk önce yüzünü doğrula sonra oyunu oyna. Mesela diyelim 11 yaşındasınız ve yüzünüzü doğruladınız. Artık 12, 13, 11, 10 öyle yaşlarda konuşabiliyorsunuz. Mesela diyelim 18 yaşındasınız. 20, 10, 17, 16 işte öyle direkt şey olarak işte kategori olarak konuşabiliyorsunuz. Yani anlayacağınız ya kısaca Roblox'un kapanma sebebi tam olarak kitle ve bu yüzden de artık yaşınızı doğru artık kendi yüzünüzü doğrulamanız gerekecek. Herkesin merak ettiği bir diğer soru da Roblox açılacak mı? Burada ben kendi düşüncemle konuşacağım çünkü bunu ben bile bilemem. Sonra şey diyeceksiniz. Yok işte o zaman işte açılmadı falan filan diye. Ee, Bence Roblox açılabilir. Ama şöyle anlamda açılabilir. Açıldığı zaman da ebeveyn denetimi falan bayağı fazla geliştirilebilir. Mesela işte diyelim mesela işte Robux falan almak istiyorsunuz. İşte ailenize işte mesaj falan gelecek. Bence Roblox öyle yapacağını düşünüyorum ben tahminimce. Çünkü hani Roblox madem açılacak, zaten Roblox'un İstanbul'da bir ofisi var. Hani Allah aşkına azıcık bir düşünün, hani azıcık bir akıl olur. Diyelim hani tamam, Türkiye'de Roblox'un ofisi var. Ofisi olan bir oyun kapalı. E madem kapalı bir oyun, o zaman niye ofisini açtınız? Yani tahminimce bence açılacak. Ama açılmasına rağmen bayağı katı kurallar eklenecek. İşte yüzünü doğrulamazsan hesabına giremeyeceksin. Bence Roblox bunu çok önceden yapması gerekiyordu. Hata yaptı ama en azından hatasını düzeltti. İlk başta Roblox kapandığı için birazcık sevinmiştim. Çünkü kitle bayağı toksikti işte. Ama şu anlarda açıkça söyleyeceğim, birazcık üzüldüm zaten. Ama siz yine de benim dememle işte Roblox açılacak dememle sakın VPN'lerinizi silmeyin. Hani çok da bir emin konuşmayayım çünkü ya bu sadece bir tahmin yani. Çünkü ama hani ofisi var yani, niye açılmasın ki? Bence yani açılacak benim diyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar özür dilerim. Videoları birazcık kısa kesiyorum. Sebebi ise editlemek çok zor. Hani editlerken elim ayağım birbirine giriyor. Zaten telefon 2015'ten kalma. Editleyeyim derken yanlış şeylere basıyorum. Bazen işte yazıyı yazmayı unutuyorum. Bazen işte editlemeyi unutuyorum falan filan. Ama isterseniz Roblox hakkında bir tane daha video çekebilirim. Eğer isterseniz. Yani bu tamamen size bağlı. Ben aslında öylesine çekiyorum. Hani çok da fazla beğenilmesi benim çok da bir umurumda değil yani. Zaten daha kanalı yeni açtım. Keşfete düşecek mi ondan bile emin değilim. Neyse dostlarım, bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın.